Evet, bir kitap videosu daha çekeceğiz. Gerçekten, yemin ediyorum, hakikaten bir kitap videosu çekeceğiz. Bozuk Parçan Yok. Bu kitaptan bahsedeceğim ama oraya gelene kadar biraz böyle öğrenme, okurluk, okuma ilişkisi falan biraz bunlardan da bahsederek oraya geleceğim. Şimdi ben okur yazar bir insanım. Kitaplarım var ve okurluk konusunda da yani Goodreads hesabımı merak edenler varsa, okurlukla derdi olanlar belki daha fazla geliyor olacak bu videoya. 3000'in üzerinde okuduğum kitap Goodreads'te listeli olarak var. Yani orada da takip edebilirsiniz dilerseniz. Şimdi okumak, araştırmak, hani bir arayışta olmak temel olarak öğrenme ve keşifle ilgili bir şey. Eğitimle ilgili yönleri de var ama öğrenme ile eğitim çok farklı. Şimdi eğitimdeki olay ne? Birileri sizi biçimlendirmeye çalışıyor ve bu biçimlendirmeyi bütüncül bir şekilde yapmaya çalışıyor. O yüzden de sınavlarda falan 100 üzerinden böyle iyi bir not almaya doğru yönlendiğiniz bir yapı var. Yani bütünü kavramaya yönelik bir yapı var. Halbuki öğrenme böyle bir şey değil. Öğrenme bir define avcılığıdır. Keşfetmek için böyle bayağı bir taramalar yaparsın. Yani böyle geviş getirirsin ama geviş getirdiğin şeylerin hepsi o kadar şifalı olmayabilir. Hepsi o kadar işe yaramayabilir. Hani bu aradığın şeyler, bir kitap okudum ve hayatım değişti şeklinde pek öyle olmaz. O belki başlarda olur falan ama gerçek bir arayışı olan insan böyle bir elmas yontucusu gibidir. Her eylemiyle beraber ona biraz daha şekil verir, biraz daha şekil verir. Incremental, yani adımlı bir fayda sağlar. Bu fayda da öyle her kitabın her sayfasında olmaz. Bir yerde bir şey bulursun, gerçekten çok büyük şeyler katabilir. Mesela benim afantlığı keşfim alakasız bir kitapta, hiçbir şekilde konuyla ilgisi olmayan bir kitapta editör herhalde yazara ya bundan niye bahsediyorsun arkadaş, odaklan konuna falan dediği halde yok ya bundan bahsetmek istiyorum falan diye bir paragraf elmayı gördün mü ilgili bir ifadeden, anlatıdan ortaya çıktı. Başka mesela diyelim ki Alan Watts. Alan Watts'ı nasıl keşfettim hatırlamıyorum ama Alan Watts'ın bulduğum her kitabını okudum. Hani sesli olarak kaydolan her şeyini dinledim. İşte ikinci tur, şimdi basılı kitaplarını aldım Amerika'ya gittiğim zaman İngilizce olarak. Onları okuyorum şu anda. Hani böyle ciddi anlamda beslendiğim bir şey. Ama şu demek değil bu. Alan Watts'ın dünya görüşü, yaklaşımı, o konuştuğu, farkında olduğu konuları nasıl yorumladığını aynen almıyorum. Ondan çok farklı görüşlerim var. Ama öyle şeyleri öyle enteresan bir şekilde yakalamış ki. Yani 3000'in üzerinde kitap okudum ama Alan Watts'ın kitapları bambaşka bir yerden bakıyor olaya.
Dolayısıyla ondan aldığım beslenme bana çok farklı bir ton, bir renk katıyor ama ben o değilim. Ben onun inandığı gibi inanmıyorum, ben onun düşündüğü gibi düşünmüyorum ama onun farkındalıkları, onun düşünme tonu benim söylemime katılmış durumda. O ölü insanla uzun sohbetler yapmış bir insanım ben ve o sohbetler beni çok besledi. Mesela başka bir kitapta Feldenkrais'le ilgili bir bölüm okudum ve onun üzerine Feldenkrais'ı incelemelerim, onu okumalarım, onunla ilgili kafa yormalarım başladı. Bunlar da acayip beslendiğim şeylerdi. Bu kitapta nerede karşıma çıktı? Aslında bu kitabın içeriğiyle ilgili pek çok şey dolaylı olarak benim kendiliğimden keşfettiğim ve danışmanlıklarımda kullandığım şeylerdi. Kanada'dan Burcu hocamız var, sağ olsun. Onun ihbarıyla beraber Richard Schwartz'ın farkına vardım ve bozuk parçan yok. Aslında var ya, hani bu üç kelime bu kadar yani, başka bir şeye gerek yok. Bozuk parçan yok. Tabii bunun ne anlama geldiği, niye değerli olduğu, nasıl bir katkı sağlayacağı konusu çok enteresan açılımlara yol açabiliyor. Burada da aynı şey geçerli. Ben Richard Schwartz'ın müridi değilim. Onun kullandığı yöntemi tam olarak öğrencisi olup da o şekilde uyguluyor değilim. Ama kendi kullanımımla zaten keşfetmiş olduğum bazı şeyleri çok daha iyi anlayabilmemi sağladı. Ve o çok daha iyi anlama sayesinde de kullanımım, uygulamam dönüştü. Ondan da bir renk katılmış oldu bana. Şimdi okuduğunuz şeylere tamamen teslim olarak okumak çok anlamsız. O zaman taklitten öte bir şey olmazsınız. Ama ya öylesine okuyup geçmek de değil. Oradan bir şeyi kendinize katmak üzere, alıp kendi renginize, tadınıza katmak üzere baktığınız zaman olay çok farklı hale geliyor. Şimdi bozuk parçan yoku niye okumalısınız? Şunu deneyin. Eğer bunu uygulamalı olarak yapmak istiyorsanız muhabbetli kapanış ortamlarımız var haftalık. Çok küçük bir üyelik ücretiyle katılabiliyorsunuz. Oralara gelip uygulamalı olarak karşılıklı da yapabiliriz. Neyi deneyeceksiniz? Rahatsız olduğunuz bir konuyla ilgili ben nokta nokta değil de şöyle bir parçam vara dönüştürün olayı. Mesela nedir diyelim ki bugün çok üzgünüm. Bugün çok üzgün hisseden bir parçam var. Çok öfkeliyim. Çok öfkeli hisseden bir parçam var. Çok çaresizim. Çok çaresiz hisseden bir parçam var. Bunu böyle yaptığınız zaman o parçayla konuşabilmeye başlıyorsunuz. Ve o muhabbet çok büyük, çok keyifli dönüşümler getiriyor beraberinde. Burada çok güzel bir ipucu var. Bozuk Parçan Yok'u okuyarak bu yola giriş yapabilirsiniz. Ardından İçsel Aile Sistemleri Terapisi diye bir kitabı var aynı yazarın ama kesinlikle önce Bozuk Parçan Yok'u okuyun.
Buradan yola çıkabilirsiniz. Bu yaklaşımı böyle uygulamalı olarak yaşamak, deneyimlemek istiyorsanız eğer muhabbetli kapanış oturumlarına gelebilirsiniz. Bu yaklaşımın ne kadar dönüştürücü olduğunu fark ettiyseniz, bununla ilgili imkanlarınız da var, kendinize harcama yapmayı zaten keyifle yapıyorsanız ve bu dönüşümü biraz hızlıca yapma niyetindeyseniz birebir danışmanlıklarınızda da o bozuk olmayan parçanıza bir şeyleri yükleyip de onunla konuşabilmek sizi nereye götürüyor? Bunu birlikte deneyimleyebiliriz. Yaşam için okumak önemli. Niye okuyorum? Yaşamımı korumak için, yaşam kalitemi korumak için, yaşam kalitemi geliştirmek için okuyorum. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Ve her şeyi başından sonuna anlamaya çalışmak, öğrenmeye çalışmak sınavına girer gibi değil, cevherler aramaya, defineler aramaya çıkmış gibi okuyacağız. Belki de bu video bazılarınız için defineydi. Defineyi bulduysanız devamını kaçırmayın.